Tarsus'ta binlerce yıl önce yedi katlı yer altında yaşayan yılanlar varmış. Maran adı verilen bu yılanlar, akıllı, şefkatli, barış içinde yaşarlarmış. Maranların kraliçesine Şahmaran denirmiş. Şahmaran genç ve güzel bir kadınmış. Efsaneye göre, Şahmaran'ı gören ilk insan Cemşap'mış. Cemşap geçimi için odun satan fakir bir ailenin oğluymuş. Bir gün Cemşap ve arkadaşları bal dolu bir mağara keşfetmişler balı çıkarmak için cemşabı aşağıya indiren arkadaşları paylarına daha çok bal düşmesi için onu orada bırakıp kaçmışlar. Cemşap mağarada bir delik görmüş ve buradan ışık sızdığını fark etmiş. Cebindeki bıçak ile deliği büyütünce ömründe görmediği kadar güzel bir bahçe görmüş. Bu bahçede eşi benzeri olmayan çiçekler, havuz ve pek çok yılan görmüş. Uzun yıllar burada yaşamış ve Şahmara'nın güvenini kazanmış. Yıllar sonra ailesini çok özlediğini söyleyip gitmek için yalvarmış. Bunun üzerine şahmaran kendisini salı vereceğini ancak yerini kimseye söylemeyeceğine dair söz vermesini istemiş. Şahmarana söz verip ailesine kavuşan Cemşap uzun yıllar verdiği sözde durarak şahmaranın yerini kimseye söylememiş. Bir gün ülkenin padişahı hastalanmış. Ülkenin veziri hastalığın çaresinin şahmaranın etini yemek olduğunu söylemiş. Ve her yere haber salınmış. Cemşap kuyunun yerini söylemeye zorlanmış. Cemşap mecbur kalıp kuyunun yerini gösterince Şahmaran bulunup dışarı çıkarılmış. Şahmaran Cemşaba: "Beni toprak çanakta kaynatıp suyumu vezire içir. Etimi de padişaha yedir." demiş. Böylece vezir ölmüş, padişah da iyileşip Cemşab'ı veziri yapmış. Efsaneye göre Şahmaran'ın öldürüldüğünü yılanlar o günden beri bilmemektedirler.